Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyimsin, sığdıramam sayfalara. Yaz yaz, kalemim tükenir. Ne kadar narinsin, kıyamam dokunmaya. Ne güzel gözlerin var, güneşte çalar elaya. Bak bak, nefesim tükenir. Hayal değil bu, hayatın ta kendisi. Aşkımız şimdiden aşkların efendisi. Maşallah diyelim, nazarlar değmesin. İlan ettim, bu kalbin sahibi de sensin. Maşallah diyelim, nazarlar değmesin. Bugünü yaşa, yarını hayal et, çünkü hep benimlesin. Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyimsin, sığdıramam sayfalara. Yaz yaz, kalemim tükenir. Ne kadar narinsin, kıyamam dokunmaya. Ne güzel gözlerin var, güneşte çalar elaya. Bak bak, nefesim tükenir.
Hoş gelmişsiniz misafirler.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Berlin'den misafirler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uzak yol yaptınız.
Yaptık, çok yol yaptık. Bu sabah dörtte kalktık.
Ee, hoş geldiniz. Hepiniz daha yapalım seni bakalım.
Yapalım hadi.
Sebebini, sebebini söyleyin bakalım. Neye geldiniz?
Ee, biz geldik, alacağımız var sizden. İsteriz. Geldik o onuştan. Biz şimdi e, geldik.
Sesi kesin biraz olabilirse lütfen.
Bizim çocuk beğenmiş sizin kızı, görmüş, beğenmiş. Aşık olmuş. Tapmış bizim kıza. İsteriz sizin kızı.
E, sizi geldiniz, hoş geldiniz yine deriz. Güzel. Ama biz öyle kolay kolay kızımızı bilmem nasıl olacak.
E, ne lazımsa yapacağız galiba da.
Ah. Bak hediyeler. Ha şimdi artık işler farklı olabilir.
E, biz biliriz konuşma, biz Bulgarca biliriz konuşma.
Şimdi. Siz hazırlıklı gelmişsiniz demek.
E, ben isterik ha, ne olursa.
Ha, böyle başka oluyor.
Hani biz hazırlıklı.
Şimdi madem bizim kızımız çocuğu beğendi, istedi.
E, soracağız gene bakalım kıza, çocuğa.
Soracağız bir kere onlara da.
Ha.
Sağ ol, sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Soracağız onlara da, gençlere de. Yani biz daha büyük gibi bize düşen vasiyetimizi yerine getireceğiz kardeşim.
Allah'ın izniyle.
Evet. Şimdi ilk önce ana baba burada yanımızda. Aa, çocuğun anası babası
Onlar da burada.
Şakir, o da burada. Anası da yanımda. Ee, bizim bir isteğimiz var. İlk önce ben öyle hazırladım kendimi, öyle geldim.
İsteyebilirsiniz.
O zaten listeyi evde unuttum.
Hazırlıklı gel. Ha.
Yaptım bir liste. Çok şey istemeyeceğim zaten.
Problem yok bak, ne söyle sen.
Ufak tefek işler. Ana ana ufak tefek işler.
İsteğini söyle.
Hiç içkini sen biraz.
Yumuşatayım bozma.
Çantayı böyle önüne çekmişim bak.
Hani önüme önüme hiç problem yok.
Yani kısadan vuralım biz onu, çok uzatmayalım meseleyi.
Abi nasıl dersen.
Bize şimdilik orada on beş keçi,
Olur böyle, hiç problem yok. Zaten ço- güven çobandı. Keçiden merada alacağız. Hiç problem yok.
yirmi koyun.
Olur.
Yani aynen.
Var, koyun da vereceğiz. Kesinlikle abi.
Evet, orada yarım kilo altıncı. Çok fazla olmasın.
İşte toplayacağız bizim ne yapalım?
Yarım kilo altıncı.
dört yüz gram olmuyor. Yarım kilo eremedik bak.
dört yüz gram da oluyor. Sıkılma.
Eremedik yarım kilo. Ha, iyi.
Anladın mı?
E, artık size kalıyor karar. Bunları kabul edirseniz
Ederiz be, biz artık mecbur, biz biz razıyız, biz vereceğiz galiba.
siz razısınız. Dana man onları saymadım, koymadım.
Onları sonradan, kameradan sonra.
Dana mana.
Onları şimdi alem duymasın bizim mal varlığımızı, annesi mi?
Aynen. Onları aynen.
Şimdi
E söyleyin, siz de kararınızı verin.
biz razıyız bak, biz gayrı razıyız. Ne derseniz ona.
Ben çünkü anayla babadan konuştum. Dedim ben isteyeceğim istediğimi.
Tamam be tamam, hiç problem yok. Biz razıyız.
Öyle kolay kızımızı vermeyeceğiz.
Ne dersin aga, vereceğiz mi? Vereceğiz abi. Evet. Açan basın nesi de veririz, problem yok.
Az mı istemişim? Az mı istedim? İyi mi?
Ha. Bize düşen gayrı isteyelim kızımızı.
Söyleyin bakalım.
Biz Allah'ın emriyle, peygamberin kabriyle Nazar kızımızı Ali çocuğumuza isteriz. Allah'ın emriyle, peygamberin kabriyle Nazar kızımızı Ali çocuğumuza isteriz. Allah'ın emriyle, peygamberin kabriyle Nazar kızımızı Ali çocuğumuza isteriz. Siz de müsait görürseniz bu işi olsun gayrı.
Evet, bize de düşen vasiyetimizi büyük gibi Allah'ın emriyle, peygamberin kabriyle bize kızımızı, Nazar kızımızı Ali çocuğumuza veriyoruz.
Aldı gitti.
İnşallah bir yastıkta karı koca olsunlar.
İnşallah, inşallah.
Bütün hayat boyu, bütün ömür boyu geçinsinler. Güzel güzel. Mutlu olsunlar, çocukları olsun. İnşallah.
Şükürler olsun seni bana verene, şu mutluluğu bize nasip görene. Ayırmazsın Mevlam bizi, ayırmasın. Kurban olurum ben sana meleğim. Şükürler olsun seni bana verene, şu mutluluğu bize nasip görene. Ayırmazsın Mevlam bizi, ayırmasın. Kurban olurum ben sana meleğim. Sensin sensin benim aşkım sensin, kaderim meleğim benim sevdiğim. Sensin sensin benim aşkım sensin, kaderim meleğim benim sevdiğim.
Yıllar sonra evlendik biz. Şu mutluluğun içinde yaşarız biz. Ayırmasın Mevlam bizi, Allah ayırmasın. Kurban olurum ben sana meleğim. Yıllar sonra evlendik biz. Şu mutluluğun içinde yaşarız biz. Ayırmasın Mevlam bizi, Allah ayırmasın. Kurban olurum ben sana meleğim. Sensin sensin benim aşkım sensin. Kaderim meleğim, benim sevdiğim. Sensin sensin benim aşkım sensin. Kaderim meleğim, benim sevdiğim. Yaman aman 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 of ya.
Hadi yapalım, her şey yapalım. Sinemada olmazsa artist bakalım. Gönüllerde huzur dolsun, müzik yapalım. Klip yapalım, düğün yapalım. Paraları paraları biz saçalım. Herkese biz hava hava atalım. Göbek atalım, düşmanlara düşmanlara çatlatalım. Patlıyız siz diye bağıralım. Patlıyız siz diye bağıralım. Ben sizi babanızım. Ben ne desem olur. Ben sizi babanızım. Ben ne desem olur. Ben ne desem olur. Ben sizin aganızım. Ben ne desem olur. Ben sizi babanızım. Ben ne desem olur. Ben ne desem olur.
Baba geldi, hoş geldi. Altına euroya zam geldi. Anlı şanlı düğün yapalım. Ferdi şanlıyı biz tutalım. En güzel gelin kimde? E bizde, e bizde. E en güzel damat kimde? E bizde. Patlıyız siz diye varalım. Patlıyız siz diye varalım. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem olur. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem olur. Ben ne dersem olur. Ben sizin aganızım. Ben ne dersem olur. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem olur. Ben ne dersem.
Bütün milletimize gelsin. Aynı şimdi. Şey. Sorun olmasın.
И така, продължаваме кавада. Чек, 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 чек. Haydi mamo, haydi mamo. İbas, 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 ibas. Çek, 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 çek. Haydi Bayrami, D C brate. Çek, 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 çek. Ha, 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 ha. Aycan Yıldırım. Yaşa Baycan. Çek, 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 çek. Küçük motor.
Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. İyi günde sen, kötü günde sen, nasıl özlemiştim bir bilsen. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın.
Ne istedin vermedim, aylar oldu gelmedin bana geri. Takvimde yaprak bitti, yeni aylar ekledim deli gibi senin için. Nefesim resim çizer cama, alışmışım her gece keder ve gama. Özlemin kamçılar durur beni, sarıp sarmalar ki yalnızlık titretir teni. Aklını boş ver, kalbine bir sor bence, özledin çokça beni. Arzular yakar durur seni, sarıp sarmalar ki yalnızlık titretir teni, titretir teni. Ne istedin vermedim, aylar oldu gelmedin bana geri. Takvimde yaprak bitti, yeni aylar ekledim deli gibi senin için. Bazen akıl ermez, kalbi anlamaz, aşk baki insan fani. Sen varsan biz varız, biz bu aşkı toplarız, yeter ki dön geri. Nefesim resim
Çizer cama. Alışmışım her gece keder ve gama. Özlemin kamçılar durur beni. Sarıp sarmalar ki yalnızlık titretir teni. Aklını boş ver, kalbine bir sor bence. Özledin çokça beni. Arzular yakar durur seni. Sarıp sarmalar ki yalnızlık titretir tenini, titretir tenini. Ne istedin vermedim, aylar oldu gelmedin bana geri. Takvimde yaprak bitti, yeni aylar ekledim deli gibi senin için. Bazen akıl ermez, kalbi anlamaz, aşk baki, insan fani. Sen varsan biz varız, biz bu aşkı toplarız, yeter ki dön geri.